Sinan mesaj çekmiş.
He, aç şurayı. Usta nerede lan? Sinan! Neredesin lan Sabi esnaf?
Takımlar, tezgah, dükkana hırsız girmiş.
Allah Allah. Bunu niye almamışlar? Orijinal çakma ya.
Sinan'ın telefonu ver bakayım.
Selam kanka. Sen bu videoyu izlediğinde ben çok uzaklarda olacağım. Hayat bir sınavsa ben adımı yazıp çıkıyorum. Yapacaklarımın vicdan azabını da çekmeye hiç niyetim yok. İnan bu karar kolay alınmadı.
Lan minyatür Derya Köroğlu gibi olmuş herif.
Dükkanın malzemelerini de ben çaldım. Deniz'i ortadan kaldırmak için kurduğum planı o parayla gerçekleştireceğim. Sonra da sırra kalem basarım.
Bu salak Deniz'in canına kastedecek kesin. <laughs> Deniz! Koş lan koş!
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.